Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün tuvalet taşı temizliği yapıyorum. Tuvalet taşı temizlerken hangi deterjanları kullanabiliriz veya hangi deterjanları kullanmamalıyız? Tuvalet taşına zarar vermeden nasıl temizleyebiliriz? Ya da aşındırıcı madde kullanırsak tuvalet taşı zarar görür mü? Bugün deneyeceğim ürünler kireç çözücü ve zımpara. Bu iki ürünü eski bir tuvalet taşı üzerinde deneyeceğim tabii ki. Yeni bir tuvalet taşı üzerinde bunları denemeyin. Tuvalet taşınıza zarar verebilirsiniz ve yeni yapılmış bir tuvalet taşını da tabii ki hiç kimse tekrar değiştirmek istemez. Bu nedenle ben eski bir tuvalet taşı üzerinde bunları denedim ve sonuçlarını da tek tek paylaşacağım. Peki sizler de sararmış, kararmış tuvalet taşlarınızı temizlerken zımpara veya kireç çözücü kullanıyor musunuz? Zımparayı hangi zımparadan kullanıyorsunuz? Biraz daha iri dişli olanları var ve bir tane de sıfır diyebileceğimiz bir zımpara var. Bunlardan hangisini kullanıyorsunuz ve nasıl bir sonuç alıyorsunuz? Bunları yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Öncelikle ellerime eldiven takıyorum. Bir tane de tabii ki ne takıyoruz? Maske tabii ki. Bu tarz işlerde maske takmayı unutmayalım. Tuvalet taşımızın her tarafı böyle sararmış, kararmış bir durumda. Eski bir tuvalet taşı. Bunun üzerinde denemelerimi yapacağım ve sonuçlarını göstereceğim. Öncelikle hangi üründen başlayacağım? Ürünlerimi böyle tekrar bir kez daha gösterdikten sonra denememe başlıyor olacağım. Piyasada birçok kireç çözücü mevcut. En popüler olanları bu. Ayrıca zımparayı da farklı böyle iriliklerde zımpara kullanabiliyoruz. Bir miktar böyle yırtarak aldım. Bunu kullandıktan sonra çöpe atacağım. Tuvalet taşının en kirli olan bölgesinde zımparayla başlıyorum. Zımparayı deneyerek sonucunu hep birlikte görelim. Zımparanın bu dişli kısmını bu şekilde tuvalet taşına yerleştirerek bastırıyorum. En çok kirlenmiş olan yerleri, yani kararmış olan yerleri bu şekilde temizlemeye çalışacağım. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Kenar kısımlarında da böyle çok fazla sararmalar, kararmalar vardı. Onu da temizledikten sonra durulama kısmına geçiyorum.
İlk denememiz zımparadan sonra bu hale geliyor. Yani kararmalar biraz çıkıyor. Şimdi diğer denememi yapacağım. Tuvalet taşının bu kısmında deneyeceğim. Kireç sökücümü deneyeceğim buralarda. Ayrıca bu kısımlarda da çok fazla sararma ve kararmalar, matlaşmalar mevcut. Şimdi kireç çözücümü açarak dökmeye başlıyorum. Banyo ve tuvalet taşı temizliğinde biz hanımlar özellikle kireç sökücü ve çamaşır suyunu kullanmayı çok seviyoruz. Bunları kullanırken kesinlikle birbirine karıştırmamak gerekiyor. İkisini aynı anda kullananlar da gayet fazla. Bu kesinlikle yanlış, sağlık açısından oldukça tehlikeli. Bu bayılmalara, acile gitmelere kadar neden olabiliyor. Hatta solunumu bozuyor ve akciğerlere oldukça zarar veriyor. Bunu kesinlikle yapmayalım. Buradan bir uyarı olarak bildirmek istiyorum. Kireç sökücü ve çamaşır suyu ikisi birbirine karıştırdığı zaman ölümcül olabiliyor. Kireç sökücümü buraya uyguladıktan sonra fırçayla böyle bastırarak temizledim ve tekrar durulayacağım. Burayı da göstereceğim tabii ki ne kadar işe yarayıp yaramadığını yakından görelim. Tuvalet taşlarımızı temizlerken dikkat etmemiz gereken noktalardan bazıları şu şekilde. Kireç sökücüyle, zımparayla yoğunlaşmış veya normal çamaşır suyunu direkt olarak tuvalet taşının üzerine dökmekten kesinlikle sakınmamız gerekiyor. Bu arada kireç sökücünün etkilerini de böyle yakından gösteriyorum. Ne kadar işe yaradığını. Tuvalet taşında biraz açılmalar var fakat derzlerde çok fazla bir açılma yok. Biraz açılma var fakat aşındırmış durumda. Derzleri böyle açıyor, aşındırıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Kireç sökücü derzleri böyle yerinden oynatıyor. Tuvalet taşlarında da sararmalar hala devam ediyor. Peki tuvalet taşlarımızı nasıl yıkayabiliriz? Ne ile? Ben sıvı sabun kullanıyorum. Özellikle tuvalet taşınız yeni ise herhangi bir aşındırıcı madde de uygulamamışsanız böyle sıvı sabunla yıkayabilirsiniz. Birçok kişi tuvalet taşı sıvı sabunla yıkanır mı diye düşünebilir. Fakat şu şekilde düşünelim. Ellerimizi yıkarken ellerimiz kirlendiği zaman sıvı sabunla yıkıyoruz. Hatta çok kirli olduğu zaman da sıvı sabunla iki kere yıkayabiliyoruz ve böylece ellerimizin hijyen olduğunu düşünüyoruz. Ve ellerimiz gerçekten de hijyen oluyor. Tuvalet taşını da böyle sıvı sabunla yıkayabiliriz. Hijyen olmadığını düşünüyorsanız eğer ellerimizi kesinlikle sıvı sabunla yıkıyoruz. Çamaşır suyu veya kireç sökücüyle ellerimizi yıkayarak hijyen yapmıyoruz. Bunu unutmayalım.
Ayrıca bulaşık sıvı deterjanla, çamaşır sıvı deterjanla veya aşındırıcı olmayan böyle deterjanlarla tuvalet taşımızı yıkayabiliriz. Aşındırıcı olan bütün ürünlerden uzak duralım. Tuvalet taşımız da tabii ki zamanla aşınıyor, sararmalara, kararmalara tabii ki neden oluyor. Bunlardan uzak durduğumuz takdirde tuvalet taşımız kesinlikle sararmaz, kararmaz. Yani kireç sökücü ve çamaşır suyu ya da zımpara kullandığımız zaman tuvalet taşını temizlemek yerine aksine daha fazla kararmasına neden oluyor. Hatta çizilmelere neden oluyor. Böylece görüntüsü tabii ki berbat oluyor. Tek çare tuvalet taşını değiştirmek oluyor. Tuvalet taşımı sıvı sabunla güzelce yıkadıktan sonra duruluyorum her tarafını böyle. Fayanslarımı da aynı şekilde sıvı sabunla yıkıyorum. Fayansları yıkarken de tabii ki aşındırıcı bir madde kullanmıyoruz. Onlar da aynı şekilde aşınıyor ve çiziliyor. Tabii ki fayanslar parlaklığını kaybediyor. Tuvalet taşı, klozet, fayans ve derz aralarını temizlerken bu aşındırıcı maddeler yani kireç sökücü, yağ çözücü, çamaşır suyu ve zımparadan uzak duruyoruz. İlla ki derseniz ben hijyenimi çamaşır suyuyla yapmak istiyorum derseniz direkt olarak dökmüyoruz. Nasıl yapıyoruz? Su ile sulandırarak bir çay bardağı çamaşır suyuna beş çay bardağı normal su karıştırarak kullanalım. Bu şekilde hijyen yapalım. Bu suyu tuvaletimizi üzerine dökerek hijyenimizi yapabiliriz. Videom burada sona eriyor. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayalım lütfen.